Tarihin derinliklerinden gelen bir fırtına, Avrupa'nın kalbine korku salan lider, o, Tanrı'nın kırbacı, Atilla Han. 5. yüzyılda Hun İmparatorluğu'nun başına geçtiğinde sadece bir hükümdar değildi. O, doğudan batıya uzanan devasa bir imparatorluğun lideriydi. Kılıcı adalet dağıtır, stratejisi düşmanlarını çaresiz bırakırdı. Savaş meydanında yenilmezdi. Roma bile onun karşısında diz çökmek zorunda kaldı. Atilla, ordusunu yıldırım gibi hareket ettirir, düşmanlarına nefes aldırmazdı. Hem savaşçı hem de diplomasi ustasıydı. Roma'dan aldığı vergilerle imparatorluğunu güçlendirdi. Onun adı geçtiğinde Avrupa'nın dört bir yanında korku rüzgarları eserdi. 453 yılında hayata veda etse de hikayesi asırlar boyunca dilden dile aktarıldı. Bugün bile Atilla Han, güç, cesaret ve stratejinin sembolü olarak anılıyor. O, yalnızca bir hükümdar değil, tarihin unutulmaz efsanesiydi.